Esma merhaba. Bu, bugünkü konseptimizde beş soru beş cevap yapacağız.
Merhabalar.
Ee, böyle gideceğiz. İşte ben çekeceğim, sen çekeceksin, diğer takım arkadaşlarımız çekecek. Evet, şimdi sorularımıza başlıyoruz. Esma Elveren kimdir? Rahat olabilirsin.
Çok zor bir soru. <laughs>
Çok zor bir soru değil aslında, kolay bir soru. Evet, seni dinliyorum.
Merhabalar, ben Esma Elveren.
Hı hı.
yirmi dört yaşındayım. Ee, İstanbul Kültür Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Ee, zaten bölümümden mezun olduktan sonra yani bir iki ay içinde Creodive ekibine dahil oldum. Bu şekilde.
Çok güzel. Sosyal medya mı yoksa geleneksel medya mı sence?
Tabii ki geleneksel medya sayesinde de çok iyi verim elde edebilirler. Ancak şöyle bir şey var. Geleneksel medyada daha yüksek bütçeler sayesinde hedef kitleye ulaşmak mümkün.
Hı hı.
Fakat sosyal medyadan daha düşük bütçeler sayesinde hedef kitlelerine ulaşabilmeleri daha kolay diye düşünüyorum ve bu yolda ilerliyoruz.
Anladım. Peki markalar neden başarılı olamıyor? Buradaki altında yatan sebepler nedir sence sana göre?
Hı hı. Yani markaların dijitalde başarılı olamama sebeplerini şöyle düşünüyorum. Genellikle markalar, e, dijitale bütçe ayırmayı biraz gereksiz görebiliyorlar. Bu sebeple de kendi içlerinde bu olayı çözmek için uğraşıyorlar.
Hı hı.
Fakat tabii ki her alanın bir uzmanlığı var. Bu nedenle bence profesyonel bir ajanstan destek al- almaları onları başarıya ulaştıracaktır.
Creodive'daki görev süreçleri nasıl oluyor? Senin oradaki görevlerin nedir?
Hı hı.
Sirkülasyonları bize paylaşabilir misin?
Creodive'da genellikle bize müşteriden bir brief geliyor ya da, e, mail yoluyla biz bunu alıyoruz. Ardından önce tasarıma hazırlık yapıyoruz. E, s-, mottolar belirleniyor, işte tasarım fikirleri ortaya çıkıyor. E, markanın ne istediğini önce öğreniyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra tabii ki çok, e, markanın çizgilerine bağlı kalarak ilerliyoruz ama kendi hayal gücümüzü de yani geri planda bırakmamaya çalışıyoruz. Çünkü kreatif bir ajansız. E, ardından tasarıma hazırlanıyoruz. E, tasarım sürecine geçiyoruz. Markanın onayına sunuyoruz. Markadan onay almaya çalışıyoruz. Revize varsa bunları sağlıyoruz. Bu şekilde sonra yayına geçiyoruz.
Anladım. Peki sana göre veya Creodive'a göre sattıran bir tasarım nasıl olmalıdır?
Hmm. Sattıran bir tasarımda harekete geçirici butonlar olmalı.
Hı hı.
Ee, hedef kitleye doğru mesajı vermek önemli. Onun dışında markanın değerlerine bağlı kalmak ve markanın sektörüne yönelik renk tonlarını kullanmak önemli.
Hı hı.
Tabii ki bunun, yani yankı uyandıracak mottolarla aslında hedef kitleyi can evinden vurmak önemli.
Anladım. Peki söylemek istediğin başka bir şey var mı bu konseptimiz için?
Ee, bu konsept bence çok eğlenceli. Bu şekilde düşünüyorum. Herkese teşekkürler.
Teşekkürler.